Kimsenin hesabı sorulacak. Katil polis Kürdistan'dan defol. Adalet halkların ellerine gelecek.
Ülkemiz malumunuz egemenlerimizin bir türlü kabul etmediği gayri resmi katliamlarla ünlüdür. Bu topraklar sayısız acılara, sonu gelmez gözyaşlarına ve beraberinde bitmez tükenmez direngenliklere de ev sahipliği yapmaktadır. Yüzyıllardır geleneksel olarak devam ettirilen katliamlar Cumhuriyet tarihinde de hız kesmeden devam etmiştir. Bugün Recep Tayyip Erdoğan'ın ecdadımız diyerek her resmi törende kullandığı yıkılan şanlı 16 Türk Devleti kuklaları tam da bu noktadan daha anlamlı değerlendirilmektedir. İktidara geldiği günden bugüne demokrasi nutukları atan, resmi tarihle yüzleştiğini iddia eden AKP yaptığı antidemokratik uygulamaların yanında da özellikle seçim dönemlerinde kullandığı ve sahiplendiği tarihle kendisine karşı olan her unsura da aba altından sopa göstermeyi unutmamaktadır. Üç kıtada hüküm sürmüş ecdadının özlemiyle gerektiğinde onlar gibi kafasını kaldıranın kafasını nasıl ezeceğinin mesajlarını vermeye çalışmaktadır. Evet, AKP iktidarı geldiği günden bugüne resmi statükoyla çıkar çatışmaları sebebiyle özellikle Cumhuriyet döneminde devlet eliyle gerçekleştirilen katliamları dilinden düşürmüyor. Bu katliamların muhatabı olan toplumsal kesimlere sözde yakınlık gösterileri yaparak hep sistemin kendi iç çelişkilerini kendi lehine çözmeye çalışmakta, hem de kendi döneminde yapılan katliamların insanların algısından kırılmasını sağlamaya çalışmaktadır. Ancak bu iki yüzlü tutumun sistemin mağdurlarının gözünde bir karşılığı olmadığını herkes tarafından bilinmelidir. İktidar hem insanların bir yanağına tokat atıp üzerine tokatlamak için diğer yanaklarını çevirmesini istemektedir. Ne kadar çok demokrasiden bahsediliyorsa o kadar çok baskı arttırılmaya başlanıyor. Özellikle AKP iktidarının son 7-8 yıllık dönemi bu anlamda pervasızlık şaha kalktığı dönem olarak tarif edilebilir. 2009 yılında Davos'ta İsrail Cumhurbaşkanı'na tüm dünyanın gözü önünde insanlık dersi vermeye çalışan Recep Tayyip Erdoğan, <clears throat> kendi ülkesinde özellikle Kürt halkına yaptığı zulümde kendi insanlığını sorgulama gereği duymuyor. Ancak <clears throat>
Katil devlet hesap verecek.
Katil devlet hesap verecek. Katil devlet hesap verecek.
Ancak bizler bu sorunun cevabının da daha ne olduğunu herkes gibi gayet açık bir şekilde biliyoruz. O yüzden soruyu sorma gerekliliğini de ekstra olarak hissetmiyoruz. Biraz daha sayısal verilerle konuşacak olursak son 25 yılda Türkiye'de öldürülen sadece çocuk sayısı 500'ün üzerinde ve bu sayının yaklaşık 200'ü AKP iktidarında. Yani AKP'nin yakın tarihle ilgili anlattığı demokratikleşme söyleminin tamamının altı sadece bu sayılarla boşalmış durumdadır. Türkiye halklarının iradesiyle ortaya çıkan barış sürecinin kendisinin Kürtlere bahşettiği bir durummuş gibi anlatıp sahiplenen AKP, kendi iktidarında öldürülen çocuk sayısının %95'inin Kürdistan'da yaşadığı düşünüldüğünde aslında derdinin barış değil de ne olduğu açıkça görülmektedir. Türkiye'de istikrarlı olarak insanlar katledilmektedir ve bunlarla ilgili hiçbir açıklama gereği duyulmamaktadır. Zaten insanlığın nezdinde de bir açıklaması yoktur. Daha Roboski katliamının ardından devlet erkanının anlattıkları aklımızdan çıkmış değil. Gezi direnişinde katledilen insanlar için Kızılay Meydanı'nda asılan katil polise teşekkür pankartları aklımızdan çıkmış değil. Bunların üzerinde sistematik olarak devam eden cinayetlerle kimse unutmasın ki aklımızdan çıkmayacak. 2006'da parkta oyun oynarken polisin havaya açtığı ateşle katledilen 3 yaşındaki Fatih Tekin, 8 yaşındaki Enes, 9 yaşındaki Abdullah, 12 yaşında 13 kurşunla öldürülen Uğur, koyun otlatırken havan mermisiyle katledilen Ceylan ve liseye başladığı zaman ekmek almaya giderken katledilen Berk'in hiçbirisi aklımızdan çıkmayacak. Aynı son 2 haftada Cizre'de katledilen en büyüğü 19 yaşında olan kardeşlerimiz gibi. 2 haftadır Cizre'de devletin halka olan saldırıları bizim açımızdan tahammül edilebilir değildir. İktidara diğer yanağımızı dönmeye kesinlikle niyetimiz yok. Ezenin şiddetinin sorgulanır ancak onun karşısında ezilenin direnişi meşrudur, sorgulanamaz, taviz verilmez. Buradan bir kez daha vurguluyoruz. Devlet Cizre'de halka uyguladığı şiddetten geri adım atmalı ve derhal özür dilemelidir. Katledilen arkadaşlarımızın katilleri ve bütün sorumluları istifa etmeli ve yargılanmalıdır. İktidar hayatı hedef aldığında hayat iktidara direniş olur.
Katil polis hesap verecek. Katil polis hesap verecek.